Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Annem bugün gözleme yapıyor. Şu an hamur açıyor.
Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyidirsiniz inşallah. Bizi soracak olursanız biz bugün şöyle mi etsem?
Anne üst üste koymasan yapışır mı acaba? Şuraya dur ben açayım.
Sizlerle beraber gözleme
Şöyle. Ah.
iç malzemeyi falan hazırladım. Hamurumu yoğurdum.
Evet. Burada ıspanak var. Bunun içinde yumurta, ıspanak, kırmızı biber, tuz var. Burada da patates var. Kavurduk bunları.
Ben rendeliyorum arkadaşlar.
Aynen patatesi rendeleyip çiğ çiğ kavuruyoruz. Soğan, biber, maydanoz, domates.
Evet. Hı hı. Hı hı. Baharatlar işte.
Aynen. Burada bezeler var.
Hı hı.
Hamur var. Şu büyük hamuru sade yapacak herhalde annem.
Evet, kaba çörek yapacağım onu. Ondan aldım koydum. Bu yeter bize. Fazlasını.
Şöyle şuraya koysam. Bu tripodu ayarlaması. Biraz daha şöyle mi işleyeyim anne?
Hı?
Ya da bizimkini işleyeyim mi?
İşle.
Ama sen rahat açamazsın.
Şurada işleyeceksin. İşte şurada kenarda.
Ha, sen biraz aç da.
Ben sana fazla yaklaşmam. Zaten.
Daha kolay olmaz mı İlk önce açıp sonra işlemek?
He tamam. Öyle dedim. Bu şey sanki ne var? Kenarları.
Un özlü olduğu için olabilir mi?
Evet.
Allah. Yemek yemek yemek. Sıkıldık. Bari bir değişiklik olsun. Bugün.
Oho.
Ne oldu?
Oho.
Yok, un gelmez anne bu. Biraz unlu da kalınca yapışmaz.
O zaman arkadaşlar biz hamurları açmayı bitirelim. Tekrar o hamurun içine ne koyuyoruz? O zaman tekrar açalım inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, biraz açtı annem. Şimdi dedik ikimiz beraber işleyelim ki daha çabuk olsun. Annem ıspanağı yapıyor şu an. Ben sizi bir ayarlayabilirsem. Netledi. Ispanak arkadaşlar annemin yaptığı.
Öyle.
Ben de bunu mu alayım? Senin bu un arkadaşı şöyle yapalım.
Ben kenara getir onu da. Kenarlarını iyice bastırayım da. Pişirirken.
Açılıyor sonra.
He.
İçi pişiyor ya ne? Kenarı da açılıyor.
Var mı orada?
Yok hayır, ben aldım sonuncusunu bu taraftakini. Hep senden tarafta.
Tamam.
Al. Çiğ olduğuna bir değişik.
Ehe.
Havada havada.
Azsa biraz kat. Sen şeyde mi kalıyorsun? Beri gelsene.
Yok yok, bu tarafa. Ben bilerek öyle ettim. Daha rahat ederim. Bence güzel.
2 oldu. 4. 5 mi çıksın?
Ancak zaten. Tuz atmadım ki.
Sulanıyor.
Aynen.
Ananın amı.
Ver. Al sen şunu.
Sonuncuyu herhalde ben.
Yok var daha.
Yok, içi olarak ancak olur.
He tamam ben öbüründen. Patates.
Takır tukur ötüyorlar anne. Yeter mi anne? Sence hepsini dökeyim mi?
Hepsini dök dök. Anca kızım. O bitti.
Dur ben sana patates vereyim.
He, şuraya koy sen onu.
Bu burada dursun. Bunu buraya vereyim. Al. Kaşığı al.
Kaşığı ver.
Pardon, unutuyorum. Sen kaşıksız nasıl koyacaksın hiç demiyorum.
Yani. Şimdi
Oğlum kusma kaybettik zaten ya.
peynir de şey diye ya ben.
Vereyim mi? He, daha sen ona koymayacaksın. Hayır anne ya, patatesliye koymayalım.
Tamam patates de koymayalım.
Onda da onda olmaz. Öbürüne koyarız onu.
Yeter mi bu?
Boş olmasın da şimdi babam der içi boş.
He.
Hatta sen ona 3-4 tane içi bol yap.
Tamam.
Çok sever babam.
Hı?
İçi bolu da.
Gelin buyurun yiyelim arkadaşlar.
Abi kapı girdiler haber ver. Büyük ihtimalle de girdiler.
Bizimki çiğ olduğunu şiş. Hamur şiş oluyor.
Değişik. Değişik oluyor.
Kapı önünde abi.
Kenarlarını iyice.
Hı. Al anne bunu.
O da bizim değil mi?
Evet.
Versen bana onu.
Kuruyor kuruyor önünde kuruyor abi önünde önünde.
Hamura çok şey davranıyorsun ya.
Kuruyor.
Hı?
Ben yırtılacak diye korkuyorum. Sen çok şey davranıyorsun. Ya yırtılırsa?
Hain mi diyor? Yo be, korkma.
Kuruyor.
Yırtılırsa yırtık yırtık yerik. Hemen bacağıma da bir krank giriyor illa. Ay. Zeynep bacağıma krank girdi.
Oo yavaş.
Bu bacağa krank illa bir girecek. Sen kat.
İki kaşık mı kattın daha demin?
Öl amına koydum çocuğu seni.
Hı?
Böyle iyi mi?
Evet.
Sen de öl, sen de öl amına koyayım. Al sen de öl amına koyayım.
Cimrilik etmeyek, iyi katıyor.
Uy helal.
Ben şöyle elim batırmayayım da lazım olurum şimdi belki.
Dışarısı buz gibi.
Soğuk. Aşağı ekmekten de yaparız da.
Soğuk.
Soğuk. Mecbur. Ceyranlı ocakta yapacağım.
Elektrikli saçta yapacağız arkadaşlar bunu.
Hı hı. Burada çok kar var.
Yine azaldı. Anne.
Değil mi?
Tabii canım yine azaldı. Bazılarını büyük açmışsın.
İnce olması güzel olur Zeynep. Versin.
Ah. Büyük olduğu için anne o.
Büyük.
Sen büyük açmışsın bazılarını. Vallahi bak.
Keserdik şuradan aslında da. Olsun.
Kenarlarını da kedilerim yer.
He. Öyle der. Var mı daha? Bitti.
Son. O da senin olsun. Arkadaşlar biz bitirelim. Daha sonra pişerken tekrar inşallah sizlerle olalım. Şimdilik hoşça kalın.
Oraya bir tane atayım mı?
Dur.
Çevir baba. Tamam.
Oraya alayım Bülent.
Ya tamam yeter. O yağ yeter. Tamam. Şunu da alacaksın şimdi. Aynen üst üste diz. Pişmiş mi?
Hı.
Dur. Sen bir dur şimdi. Heh.
Bismillah. Değil mi? Yağını.
Onun üstüne bak.
Ya bak kırmızı oluyor. Güzel oluyor.
Anne babamın olan ıspanaklıyı biraz az yağla çünkü içinde yağ çok oluyor onun.
Tamam.
Hı.
O yüzden diyorum.
At onu üzerine. Yarım yap. Çok değil. Heh.
Şöyle hamburgerler.
Hamur olmaz.
Kıtır kıtır yiyeceksin yani.
Bak anne bizimki çiğ olduğuna nasıl şişti.
<laughs>
Şu mu? Şu
Hı hı.
Onlar
sizin mi?
Onun içi çiğ baba, ıspanak çiğ.
ikisi de.
Seninki gibi kavrulmuş değil.
Şu. Bu da çiğ bizim.
O da bizim belli.
Tamam şu da bizim.
Babamkilerin ıspanağı pişmiş. Bizimki çiğ olduğunu öyle şişiyor zaten hamur.
Değil mi?
Hı.
O öyle seviyor. Ne yapayım? Ama
Yakarım diye korkuyorum.
Yanmaz.
Yanmaz yanmaz.
Heh, şimdi oldu.
Ha.
Şimdi derecesini verdim. Şimdi şunu kaydırayım. Bunu bu köşeye çekeyim.
Öyle yap, tamam.
Ya da bu tarafa çekeyim. Sen bir tane daha koy.
Atayım.
Ha.
Bizim anne şu köşedekini al. Şu şu.
Az iyi ya. Yok da.
Hah, aynen o da olur.
Dur. Azıcık bekleyeceğim.
Baban bekle.
Olmadı o. Bunu atarken öbür türlü atsaydın.
Kalkmaz.
Tersine mi geldi?
Bülent'im dur.
Değil aşkım. Bir tarafı. Sen dur, sen dur.
Hah.
Heh, tamam döndü.
Baba sen elinin yönüne göre şey yap.
Bizimki deliniyor.
Biz...
Bu bizim tamam. Yeter.
Aziz Allah Muhammed Resulullah.
At.
Şunu al istersen. Şunu bizim ya bu. Hı.
Gel. Tamam.
Sanki o köşedeki oldu.
Olmamış yani.
Şu mu?
Olmamış yani işte.
Öyle mi?
Bir tarafı hızlı pişiriyor.
Allah Allah.
Rezistansı dolaşmışlar her tarafında.
Isıtması için mi? O oldu baba.
Al. Onu al. Bak bu da oldu geldi, gördün mü? Dur aşkım, ben sana biraz sonra sesleneceğim.
Bu da bizimdi. Belli zaten.
Bizden 4 tane mi var? Neydi?
Hı? Yeter.
Bak nasıl şişiyor anne. Hamur nasıl kabarıyor.
Of of of. O nasıl öyle oldu?
Hemen? Bu nasıl öyle oldu? Zeyno nasıl öyle olmuş bu kızım?
<laughs> Ben bilmem, usta sizsiniz.
Dur dur dur. Yeni çevirdim ben onu.
Elleme anne, aynen. Bir tane daha atacak herhalde annem de oraya o yüzden.
Atacak da. Onu durduramıyorum sonra. At bakalım şuraya bir güzelce.
Of.
Dur dur tamam. Oynama.
Neye gitti?
Durasıya kadar yapacak bir şey yok.
Aynen o tabi.
Gitti.
3. 3 de bismillah. Tamam.
Dur dur oynama.
Yok oynamıyor. Ondan ne haber?
Olmadı da.
Vallahi.
Bir taraf olmadı. Bir buraya bakayım. Ters çeviririz.
O da mı bizim?
Ne bileyim ben karı. Ben bilmem. Bana veren sensin.
Aynen o babamdan tarafı da bu taraftan tarafı.
Şu da.
Sadece ortadaki patatesli baba.
Tamam.
O patatesi biliyorum.
Tamam senden taraf olan da çiğ olan.
Şuna dur.
O oldu bence.
Dur. Dur. Dur bakayım. Dur. Bakayım. Olmamış. Olmamış.
O da bizim Zeynep.
Yine. Bir tarafı olmamış.
<laughs> Evet Zeynep.
<laughs> Babam ne diye?
Olmamış, olmamış.
Kedi işte şey oldu mu? Nasıl yapacağım o zaman? Dur.
Çevir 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 çevir. Hah.
Heh. Bu öyle olmazsa öyle olacak. Bizim patates netti? Daha yok. Sizinkiler pişmeden belli diye kendim.
Ağır pişiyor değil mi? Sizinki çabuk pişiyor.
Çünkü yani
Çiğ ya. İçi çiğ ya bizimkinin yarısı.
ıspanak çiğ baba. Sizinkinin pişmiş içine koyuyoruz. Biz çiğ içine koyuyoruz o yüzden. Üstünde pişecek illa ki.
Sen onu al. Sanki oldu gibime geldi.
İçi daha su. Kalkmıyor mu? Ben şey kaldırayım.
Gözlemeci babam. Değil mi baba?
Evet. Evet.
Hadi bakalım. Tamam tamam.
Baba elin yanar.
Yok yakmam elimi Zeyno da.
Hı.
Ha Bülent. Gayret et.
Tamam oldu oldu oldu. Oldu sıkıntı kalmadı.
Ben bu yiyelim lan ne olacak böyle yiyin. Böyle bizim şey. <laughs> Değil mi kız?
Öyle. Baba elini yakacaksın ya. Daha o taraf olacak ha.
Tutar bu biraz içi dolu.
Evet dolu. Size ettim işte dolu dolu.
Atmaya bakma.
Dedim bunlar dolu yiyor. Bayağı bir ağır.
Atmaya bakma.
Hı. Ama sizinki bizimkinden çabuk pişti.
Çünkü bizimki çiğ.
Bu da pişti herhalde.
Şişi yeşil dur.
<laughs> Sanki, sanki yemin.
Pişecek.
Işığı yakayım mı? Yeterli oluyor mu? Zeynep'in şeyi.
Flash iyi mi?
Gece yakışır üstte.
Ne güzel kızardı.
İçi dolu ya.
Hmm. Olmuş herhalde. Şuradan ben hazırlayayım. Elin yakarsın.
Siz öyle yapın.
Seninkini de indireceğim.
İndir onu da. Yeter. Yeter yeter, indir onu.
Nasıl açacağım biliyor musun? Şu yeri buraya gelecek. Bak.
Ucu mu? Ha tamam.
Şura buraya gelecek.
Tamam. Öyle demedik.
<laughs> Şuraya atacaktık, bir tane daha sığdıracaktık. Gittim ortaya koydum. Kardeş ben şuraya getir diyorum. Bak şuraya buraya gelecek. O zaman 3 tane rahat alıyor.
Bir şey dursun, tamam dur. Vereceğim ben sana. Tamam. Pişti mi o? Ha şu yağlanacak değil mi?
Sen bunu ya.
Demiyorum da. Yağla.
Bundan sonra geriye. Patatesli geriye.
Hmm.
Ona ne denir baba? Patisli.
<laughs>
<laughs>
Al.
O nasıl Zeynep deme.
Kendini yakma.
Patis.
Bir tane at şuraya. Tamam. Tamam tamam oynama. O kadar. Yerde getiriyorum. Üstüne atıyorum.
Denk geliyor, denk geliyor. İster istemez. Denk geliyor. Yeter mi ya?
Yeter ha? Yeter yeter.
Ha değil mi ya? Pişiriyorsun bana.
Şöyle çekebilseydim.
Onu şuraya şeyle getireceğim. Ben de ortaya atacağım.
Gelmiyor. Gelmiyor gelse.
Dağıtırsın.
Gelmiyor.